Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim Kuloğlu Ömer. Ee, kitaplarımla beraber şu anda Tunç Yayınlarındayız. Ee, inşallah e, beyefendinin sorularına cevap vermeye çalışacağım.
Peki kaç kitap çıkardınız?
Bu çıkan halihazırda üçüncü kitap. Ee, hazırlanmış iki kitap daha mevcut. Onları da yılbaşından sonra çıkarıp halkımızın emrine sunmaya çalışıyoruz.
Peki yani bazen yazarlar ve e, basında da görüyorsunuz, insanlar az okuyor diyorlar. Öyle bir şey yok değil mi? Okur sayısı artıyor mu, azalıyor mu?
Şu anda hakikaten Türkiye'de okuma oranı çok düşük. Ama yeni gençlerimiz, bilhassa kız gençlerimiz, genç kızlarımız eee, okumaya biraz daha, bir adım daha attılar. Eee, tahmin ediyorum ki bu gelecek yıllarda daha çoğalacaktır. Dilerim ki tüm vatandaşımız okusun. Okumaktan zarar gelmez. Her zaman için okuyan insan aydındır.
Peki bir şey diyor musun Türkiye halkına okumayla alakalı?
Diye, diyeceğim okuyun, okuyun, okuyun. Okumak insanı her zaman için aydın günlere götürür. Okumayan insan devamlı cahil kalmıştır ve kalacaktır. Çok teşekkür ederim.
Evet, yazarlarımız herkesi okumaya davet ediyor. Okumak diyor, herkes okumak diyor. Herkes bir kitap alsın diyoruz. İyi okumalar diyoruz. Herkesi TÜYAP'a bekliyoruz. Efendim.